Afrika. Susuz bir sabaha uyanmak. Çoğumuz için duş alıp temiz bir bardak su içmek sıradan bir rutin. Ancak Afrika'nın birçok bölgesinde bu basit eylemler büyük bir lüks. Nüfus artışı, şehirleşme ve iklim değişikliği. Su kaynaklarını zor durumda bırakırken insanlar uzun mesafeler yürüyerek kirli su taşımak zorunda kalıyor. Bu su hastalıklara ve ölüme yol açabiliyor. Afrika'nın dört bir yanında temiz suya erişim hayal bile edilemeyecek bir lüks. Her gün milyonlarca insan kirli su içmek zorunda kalıyor. Dünya genelinde en fazla temiz suya ihtiyacın olduğu kıta, kara kıta olarak bilinen Afrika kıtasıdır. Dünyada en düşük temiz suya erişim oranları Sahra altı Afrika'da bulunmaktadır. Nüfusun yüzde elli sekizinden azı güvenli içme suyu kaynaklarına erişebilmektedir. Bir kuyu açıldığında sadece su değil, umut da akmaya başlar. Temiz suya erişim, sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır. Kadınlar ve çocuklar saatlerce su taşımak yerine eğitimlerine ve diğer önemli faaliyetlere odaklanabilirler. Amina ve Meryem her gün temiz suya ulaşmak için uzun ve zahmetli bir yol kat etmek zorunda kalıyor. Kilolarca ağırlıktaki su bidonlarını bu uzun ve zahmetli yolculuk boyunca taşımak onlar için artık bir rutin. Su kuyusu. Hayal bile edemeyeceğimiz birçok sorunun çözülmesinde kilit rol oynamaktadır. Bir su kuyusu demek, binlerce insanın tam anlamıyla geleceği demektir. Afrika'da bilinenin aksine su eksikliği yoktur. Temiz suya erişim için gerekli olan altyapı imkanı yoktur. İşte su kuyusu, ab-ı hayat olan suyun erişimini kolaylaştıran en temel ihtiyaçlardan biridir.
Etiyopya'nın kırsal bir köyünde açılan bir kuyu sayesinde çocuklar artık okula düzenli olarak gidebiliyor. Eskiden su taşımak için saatlerini harcayan çocuklar şimdi eğitimlerine odaklanabiliyor. Kenya'da bir başka köyde su kuyusu sayesinde sağlık hizmetlerine erişim artmış. Suyla bulaşan hastalıklar azalmıştır. Bu hikayeler suyun insan hayatını nasıl köklü bir şekilde değiştirdiğini göstermektedir. Suyun sürdürülebilirliği geleceğimiz için kritik öneme sahiptir. Yerel topluluklara su yönetimi eğitimi verilmesi ve yenilikçi teknolojilerin kullanılması su kaynaklarının verimli bir şekilde kullanılmasını sağlar. Sınır aşan işbirlikleri ile su kaynaklarının ortak yönetimi hem ekonomik kalkınmayı hem de su güvenliğini destekler. Temiz suya erişim insan hayatının temel bir hakkıdır. Afrika'da su kuyusu açmanın önemi yaşamları dönüştürmekte ve toplulukların geleceğini aydınlatmaktadır. Avrupa Yetimeli olarak su kıtlığına karşı farkındalık yaratmayı ve bu önemli çabaya katkıda bulunmayı amaçlamaktayız. Suyun olmadığı yerlerde yaşanan zorluklara birebir şahit oluyor. Her gün kolaylıkla eriştiğimiz temiz suya erişemeyen kardeşlerimize su kuyusu açarak bir nebze de olsa yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dört kıta, yirmi üç ülkede su kuyusuyla beraber onlarca projeyle kendilerine uzanacak yardım elini bekleyen kardeşlerimizin gönüllerine dokunmaya çalışıyoruz. Unutmayalım, her damla su bir yaşam demektir.